Merhaba sevgili veliler. Bugün çok önemli bir cümleyi yeniden düşünmenizi isteyeceğim. Çocuğum evde neden ders çalışmıyor? Bu cümleyi aslında hepimiz duyduk. Hatta belki defalarca da kullandık. Ama gelin bugün şu cümleyi daha düzgün bir şekilde fark edelim. Çalışmamak bir sonuçtur aslında. Asıl mesele ise bu sonuca bizi götüren nedenleri görebilmektir. Çocuklar duygularını yetişkinler gibi ifade edemiyorlar. Yani bir çocuk bize zorlanıyorum, korkuyorum, yetişemiyorum, kendime güvenmiyorum diyemez, demez de. Bunun yerine davranışlarıyla belli etmeye çalışırlar bazı şeyleri. Ve ders masasına oturmamak çoğu zaman da aslında bize göstermek istedikleri ve en yüksek sesle söyledikleri şeylerden bir tanesidir. İşte burada bizim için büyük bir uyanış başlıyor. Belki de çocuğumuz çalışmıyorsa bize yapamadığını söylemekten çekindiği içindir. Ya da nereden başlayacağını, nasıl çalışacağını bilmiyordur. Belki de gün içerisinde bir olay olmuştur, bir duruma kırılmıştır. Bu durumun kırgınlığı onun masaya oturmasını engelliyordur. Ya da o gün motivasyonu gerçekten çok düşüktür ve kendini nasıl toparlayacağını bilemiyordur. İşte bu nedenle veliler olarak kendimize burada şu soruyu sormamız gerekiyor. Ben çocuğumun bu davranışının arkasındaki duyguyu görebiliyor muyum? Çünkü çocuklar baskıyla değil, görülmekle toplanırlar. Biz öğrenciye ya da çocuğumuza niye çalışmıyorsun sorusunu sorduğumuzda bu soru kapıları kapatırken aslında seni zorlayan ne? Gel beraber bakalım, bana anlatmak istediğin bir şey var mı cümlesi de kapıları açacak. Şimdi unutmayalım ki bir çocuk masaya isteyerek oturmaz. Anlaşıldığını, desteklendiğini ve yalnız olmadığını hissettiğinde oturur. Ve gerçekten çok önemli bir gerçek var burada. Aslında zorlayan şey çoğu zaman ders değil, duygu oluyor. Çünkü biz duyguyu onardığımızda davranış kendinden değişiyor. Sevgili veliler, bu süreçte en büyük gücünüz mükemmelliyet değil, öğrenciye ve çocuğunuza yakınlık ve anlayıştır. Çocuğunuz çalışmıyorsa bu bir alarm değil, unutmayın ki bu bir çağrıdır. Bana bak, beni duy, bana rehber ol. Çocuğunuzu sizden başka en iyi hiç kimse tanıyamaz. Onu duymaya başladığınız anda sandığınızdan çok daha hızlı yol aldığınızı sizler de göreceksiniz. Bugünkü bölümde sadece bir davranışı değil, o davranışın altında yatan gerçeği konuştuk. Bir sonraki bölümde de farklı bir farkındalıkla görüşmek üzere.